Evet, çünkü nedir? Cahilin sofisi, şeytanın maskarası. İnne sufiyyel cahile meskaratun lişşeytan. Şeytan dalga geçer. Cahilin sofusuyla şeytan ne yapar? Dalga geçer. Çünkü neden? Fıkıh bilmiyor. Fıkıh bilmeyince şeytan onunla ne yapar? İşine geldiği gibi oynar. Gitmiş ne yapmış? Fareyi öldürmüş diye gitmiş fareyi sarığın içine sokmuş. Kaç sene o acıyor yani fareyi öldürdüm diye. Acıdığından gitmiş sarığın içinde onu, oradan bir kuyruk sarkıyormuş falan. Bir alimin biri de, ne demiş bu senin sarığın bir değişik bir model mi yaptın? Ne yaptın demiş. Yok demiş böyle böyle, sen deli misin demiş, bu namazların hepsini iade etmen lazım. Şu fareyle namaz kırılır mı, üstünde necaset var demiş. İşte merhamet eder, bir şey eder, cahil, bilmiyor, diyor acıyor yani mahlukata. Ya anladım ama sen Mevla'dan daha merhametlisin, pis olan, necis var, temiz var. Abdülkadir Geylani, Kaddesallahu sirruhu Samadani Hazretleri bir sahrada susamış. Kendisi anlatıyor mübarek. Derken diyor birden bir bulut peyda oldu. Evliyaullah bunlar çok şeyler yani bunlar ufak işler. Buluttan böyle bir çisenti gibi, yağmur da yağmıyor ama böyle bir damla gibi damlıyor. Ondan diyor aşırı kuruluk, susuzluk ihtiyacımı giderdim. Sonra sahrada onlar, Evliyaullah öyle bazı zamanlar, bazısının yıllar sürer, sahralarda tek kalırlar. Yani orada onların manevi bir yetişme tarzı. Sonra bir nur gördüm. Baktım ki ufuk aydınlandı. Bütün ufuk yani göğün kenarı aydınlandı. Yani olabilir. Mevla'nın ayetleridir dedim. Sonra bir suret zuhur etti. Yani bir tecelli. Oradan bir nida geliyor. Ya Abdülkadir. Ey Abdülkadir. Ama şey ya, gök yer arası çınlıyor. Öyle normal bir ses değil. Ene Rabbuke, ben senin Rabbinim. Diyor şimdi. Tecelli suri olabilir. Mevla'dan nida da gelebilir. İlle peygamber olmak şartı yok. Keramet de haktır. Nidalar duyulabilir. Mevla dünyada, dünya gözüyle görülmez ama bir surete bürünür. Tecellisini bir surete büründürebilir. Tecellisini, nurunu bir suretle gösterebilir. O onun zatı demek değil. Ama tecelli var. Buraya kadar hepsi olabilecek şeyler. Kad ehleltü lekel muharramat, ben sana haramları helal ettim. Deyince euzu billahi mineşşeytanirracim dedim diyor. İhse yâle'in. O zamana kadar manevi bir şey olabilir. Paylı gidiyorum. Ne zaman haramları helal ettim dedi. Vay melun defol dedim diyor. Bir avuzu çektim diyor. Tamam mı? Nur mur kayboldu. Bir de baktım diyor nur karanlığa döndü. O görünen bir tecelli şekli de duman oldu. Dumana döndü diyor. Yandı gitti diyor. Çünkü avuzu ne yapar?
Bizim eûzüler pek yapmıyor da onun için eûzünün tesirinden pek haberimiz yok. Bizim eûzüler şeytanı daha mı yaklaştırıyor acaba? Sen şimdi hem karıya bak hem eûzü billahi dersen ne olur sen? Film seyret, eûzü billahi, eûzü ne eûzü? Biraz da gözünü kapat, kendin kaç sonra eûzü çek. Hem günahın ortasında duruyorsun hem eûzü çekiyorsun ya. Demiş ne şeytanı gör ne eûzü çek. Sen şeytanın dibine gitmişsin zaten. Şeytan dibine girmiş eûzü çekiyor. Biraz da kaç. Evliyaullah kaçıyor, bu kadar uğraşmak istemiyorlar ondan. Sen kendi haline ve şeytan bana ne yapabilir falan. Hava atıyorsun şeytana. Şeytana hava atılır mı sen? Senin gücün ne? Ne demiş adama? Meydan okuyan birine gelmiş öyle görünürdü. Şimdi belki de görünüyor bazılarına. Surette girer yani. Melekler gibi o da girer. Demiş gel, sen mi demiş bana meydan okuyorsun falan. Evet demiş, ne yapacaksın bir şey? İblis benim demiş ya. Ne yapacaksın bana demiş. Yapamazsın bana bir şey falan. Demiş sen hele bir gel bakayım bak sana ne yapıyor. O da gidiyor peşine. Dönmüş geri demiş ya milleti demiş iple zor çekiyorum. Sen ipsiz geliyorsun demiş ya. Gel şuraya ne yapacağım? Geliyorsun demiş ya. Ne geliyorsun demiş ya. Ben iblissem demiş ne geliyorsun? Ya bir hayır olmayacağı belli demiş yani. Sen demiş zaten durduğun yerde aldanmışsın. Ama Abdülkadir Geylani olunca onun avucusu ne yapmış? Nur karanlığa dönmüş. Hatta bir müridi vardı ya, bir müridine şeytan tebelliş olmuş. Tam Hatmi Şerif sohbet saatinde ona tecelliler tecelliler cennete dönüyor. O da sohbete gelmiyor. Şimdi bazı böyleleri var. Biraz geliyorlar gidiyorlar, tarikat dersine de giriyorlar. Tarikat dersinde de tam böyle bir şeyler görmeye başlıyor. Bir nurlar, tecelliler bir şeyler. Hafif yani postun üstünden hafif şeyler havalanıyorlar böyle biraz. Bazı hakikaten de havalananlar da olur yani. Bu olmaz demiyorum. Böyle havalanıyorlar falan. İşte benzini gittiği kadar gidecek. Ondan sonra sohbeti bırakmış. Sizden de olur ha. Tarikata derslere falan biraz çalışırız. Oo ben sohbete gitmeyeyim. Mala yani oluyor cübbelinin sohbetleri ya. Gır gır şamata laka luga ya falan. Ne olacak? Feyzim kaçıyor falan. Lan neyin var da neyin kaçıyor zaten? Kaç gramlık feyzin var? Usturanın ağzına sürülecek kadar ilmin yok be. Cahil adam konuşuyorsun. Bir şeyden haberin yok. Ehl-i sünnet itikadının maddelerini bilmezsin daha sen ya. Öyle feyzim kaçacak, sohbete gelmiyorsun. Bu laf mantık işte. Ondan sonra Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin sohbetini terk etmiş. O da o müridini merak etmiş. Allah Allah demiş ya. Nerede bu adam? Neyse çağırtmış bugün. Demiş evladım sen sohbette yoksun cemaatta.
Demiş Efendi Hazretleri, şimdi şeytanın işi yok ya, tam sohbet vakti işte sabahtan sonra mı, işrak vakti mi? Bir feyiz, bir tecelli, yani yıkılıyor ortalık. Cenneti âlâ açılıyor, firdevsler zuhur ediyor, giriyorum, geziyorum, ediyorum. Şimdi nasıl <laughs> bırakayım demiş. Yani efendim demiş, ben demiş hani erdim demek istemiş yani. Tabii hak sizin, tabii kabul ediyoruz ama benim de yaşadığım olaylar var. Ben şimdi oradan kopup da nasıl geleyim demiş yani sohbete şey demiş. Bakmış şimdi var. Şimdi şöyle bir durum var. Evvelce birileri de yaptı onu bana. Ya <laughs> adam sohbet saati gidiyor Fatih Sultan'ı ziyarete. Her perşembe benim sohbetim var. 25 sene evvellerden bu. Perşembe sohbeti 25-30 senelik bir şey. Ta Ahmet Çavuş Camisi'nden başladık. Üç baştan falan. Karagümrük'ten başladık. Rahmetli Said abilerle. Ondan da yani evveli de belki de var. Ondan sonra ya arkadaşlar gelmiyor sohbete. Dedim ya o zaman cemaat daha az. Herkesi tanıyorum tabii ki. Ya neredesin falan. Ya işte bir arkadaş zuhurat gördü. Ne gördü? Fatih Sultan'ı ziyarete gideceğiz. E tamam gidin, Allah kabul etsin. Ondan sonra niye sohbette niye? Sohbet bir saat, 1,5 saat. İşte sohbet saati, cuma gecesi ya, cuma gecesi gideceğiz. Ya tamam cuma gecesi git. Fatih Sultan orada devamlı yatıyor. 11'den sonra da orada, 12'de de orada. Sen niye 8'den 10 arası gidiyorsun ya? Fatih Sultan sen illa 9'da randevu mu verdi mübarek adam? Zuhurat görmüşler. İşte birileri onları sohbetten alıkoymak için numara. Tabii o onlar takılmışlar birine evliya diye mesela, o da onları götürüyor. O saatte sonra niye? Adamı cemaatten kopartmak. Şimdi minel cinneti ve nas. İlla ki cinden lazım değil ki. Yani böyle. Bu da gelmiş. Abdülkadir gelen anlamaz mı mübarek? Demiş evladım, sen demiş, evet demiş, böyle görüyorsun. Bir daha demiş o hal olunca, cennet açıldı, şu açıldı, bu açıldı. Manevi haller olduğu zaman Bismillahirrahmanirrahim. Ya Abdülkadir Geylani beni bir çağır demiş. Yani aklına gel ya, cennettesin madem beni de düşün demiş ya. Ben de demiş dışarıda mı kalayım demiş ya. Tamam efendim inşallah unutmam demiş yani. Vay anasını ne kadar ilerlemiş ya, Abdülkadir Geylani hava atıyor. İnşallah unutmam demiş tecellilerden falan falan. Mübareği güldürmüş yani. <laughs> Ondan sonra yine o hal olmuş, tam sohbet saati oluyor. Yani 24 saat Şeyh Efendi'nin veya bir alimin, bir müderrisin dersi bir saat, 2 saat. Şeytanın işi yok. Cennet o saatte açılıyor yani. Niye ki? Adam ilimden geri kalacak. Böyle maskaralık çok olur.
Dedim cahilin sofusu. Ondan sonra o arada yine bu dalmış, etmiş, böyle haller, feyizler, nurlar, hakikaten ya her şeyleri görüyor falan. Ya demiş, Şeyh Efendi demiş, böyle bir tembih etmişti. Birden hatırına gelmiş. Dur demiş, onu da çağırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Abdülkadir Geylani der demez. Tabii ki nur gelince nar gider. Nar ne? O senin yediğin nardan değil be. Nar ateş. Nur ziya. Nar ateş. Arapçada nar ne demek? Ateş. Adam gelmiş ya sobanın başına. Arap gelmiş, Uludağ'da mı ne, sobanın başına da donmuş dışarıda. Kayak mı yapacak, ne yapacak? Onlar da kar görmemiş, buraya geliyor. Gelmiş orada demiş, ennâru fâkihetü şitâ demiş. Yani ne demek? Kışın yani en iyi meyve nedir? Ateştir donarken, yani dışarıda dondum demiş. Şimdi demek muz versen, şey versen, portakal, ne lazım hani? Dondum ya. En iyi meyve yani zevk verici ürün, ateş yani ısınmak demiş. Öbürü de yarım Arapça biliyor da, bizde de çok olur demiş. <laughs> O nar zannetmiş, biliyor musun? Cahil ya. Şimdi nur gelince ne olur? Nar, ateş gider. İşte Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin bir kerameti var ki, müridim nerede çağırırsa, karada, denizde, okyanusun ortasında ya Abdülkadir Geylani medet gelir. Bunu Efendi Hazretlerinden de dinlemişim ya. Bizim Efendi'den de dinlerim. Müridi yeyne mestegâfe. Ugizhu velev kâne fî berrin ve bahr. Müridim nerede yardım istese, karada veya denizde yardım ederim. İmam Rabbani'de de var. Tabi o da Abdülkadir Geylani'ye çok tazim eder. Yani sadece Abdülkadir Geylani'ye mahsus da değil. Ama onda biraz fazla zuhur etmiş. Ahmed-i Rifai'de de var. Rıdvanullah aleyhi mecmain. Şimdi onun nuru gelince ruhaniyet hazır oluyor. Ruhaniyet gelince tabi onun usulleri de var. Belki yazarım. Yani işte 12 rekat namaz var, 11 İhlas okuyorsun. Irak tarafına doğru 11 adım atıyorsun. Yani doğuya doğru 11 adım atıyorsun. Her birinde işte Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin farklı isim ve sıfatlarıyla çağırıyorsun, medet diyorsun. Yetişir yani. Allah'ın izniyle yetişir. Mevla vermiş o tasarrufu. Der demez Bismillahirrahmanirrahim. Ya Abdülkadir Geylani der demez bir de bakmış ki her yer mezbele, çöplük. Hani o demin nurdu ya, cennetler, mennetler. Allah Allah! Kokular, leşler. Nasıl burada nur karanlığa döndü, o suret görünen güzel şekil dumana döndü ya, yandı. Orada da hemen film yanmış yani. Bütün şeytanın filmi kopmuş. Bir de bakmış adam, Abdülkadir Geylani Hazretleri de gelmiş. O ara onun yanına.
Demiş yani, evladım bu mu senin cennetin demiş. Ne haldesin sen? O zamana kadar o işin şeytandan olduğunu anlayamamış. Halbuki nereden anlaması lazım? En faziletli amel ilim tahsili, sohbet. Cemaat bir araya gelmek. Bu kadar ayet hadis var. Cemaat bir araya gelmek Allah için ilim meclisine. Bu kadar ayet hadis varken buna karşı sen eğer hep o saatlerde böyle bir tecellilere mazhar oluyorsan burada bir hinlik arasana, bir şeytanlık, bir iblislik var burada daha. Niye? Bu kadar faziletli amelden niye geri kalıyorum tek başıma ben burada cennete giriyorum? Halbuki ne demesi lazım? Ben sohbete gideceğim demesi lazım. Böyle cennet mi olur? Daha dünyadayız. İlim, amel, ihlas yerindeyiz. Biz burada bunları tamamlamadık. Şeyhimiz sağ veya hocamız var, üstadımız var mesela. Onun cemaati var, cemiyeti var. Ben ayrı tek başıma dursam şeytan ne gibi? Kurt. فَاِنَّمَا يَأْكُلُ الذِّئْبُ مِنَ الْغَنَمِ الْقَاسِيَةِ. Kurt kuzudan, koyundan hangisini yiyor? Ayrı kalanı. Sen niye cemaati bırakıyorsun? O zaman anlamış. Anladın mı? Onun için ilimsiz bir yere varılmaz. Abdülkadir Geylani Hazretleri ne diyormuş? Ben senin Rabbinim demiş. Hani Mevla'dan da bir nida da geldi diyelim. Bir melek vasıtasıyla gelirse. Ama ne zaman demiş ki haramları sana helal ettim? Ne demiş ona? İhse yâle'in, mel'un defol demiş. O zaman şeytan ne demiş ona? Necevte minni bi'ilmike li hükmü rabbike. Rabbinin hükümlerini, fıkıhlarını, fetvalarını, helallarını, haramlarını bildiğin için benden kurtuldun ha demiş. İblisi de görüyor musun? Ve fıkhike, fıkıh ilmin var senin demiş. Onun için kurtuldun. Ve kad azleltu bi mislâdil vakati. Seb'ine mines-sufil cahil. Ben aynı bu tecelli hareketiyle 70 tane cahil sopuyu saptırdım demiş. Şimdi haramları dümdüz helal gibi yapıyorlar. Makamımız atladı zannediyorlar demiş. Bak onu da söylüyor. 70 cahil sofuyu bu gibi bir hareketle saptırdım. Şimdi ne demek? Gök kaplıyor. Şimdi iblisin arşı var. Mevla'ya nazire yapıyor ya melun. Nasıl Mevla'nın arşı var? İblisin de tahtı var. Tabi Mevla'nın arşı gibi gökleri yerleri kaplamış değil haşa. Ama gökle yer arasında taht kuruyor. Oturuyor. İblisleri başına topluyor. Sevkiyat yapıyor. Akşam rapor alıyor. Her gün iblisin sahih hadislerde geçiyor bunlar. Sen ne yaptın, sen ne yaptın? İblis az mı? Bize zaten ufak bir şey yeter. Bize en ufak bir görüntü bizim gözümüzü boyar. Biz böyle bir efendim gözümüzü yumsak böyle tesbih elimize bir zikir yaparken falan, o arada birisi böyle bir ışık tutsa böyle çekti. Allah Allah falan. Uçuyor muyuz ya? Ulan ne uçuyorsun?
İmam Rabbani buyuruyor ki, yahu diyor gözünü kapatıyorsun, o kadar da zikir çekiyorsun, derdin ne bir nur göreyim. Yahu diyor o kadar uğraşma, ne gerek var? Madem derdin nur görmek, aç gözünü güneşi gör, hepsinden parlak diyor yani. Enayilik yapma evladım diyor. Bu tarikata girdinse itikadını kuvvetlendirmek, amelde kolaylık için gireceksin. Yani kitaptan okuduğunu görür gibi inanmak, bir de evvelce zorlandığın namaz, oruç ibadetleri seve seve yapmak, bir de daha fazlasını aramak. Tarikatın bereketi budur. Yoksa efendim nur göreyim diye şey yapıyorsan diyor, gözünü kapatmaya lüzum yok, açıkta daha fazla ışıklar var diyor yani. Ne akıllı insanlar ya. Doğru yolu bulmuşlar.